Dış bölme duvarını yarım boy bir depolama dolabıyla değiştirin. Tüm banyo ürünlerinizi bu dolapta depolayabilirsiniz. Kapı pervazı çevresine gömme aydınlatma entegre edin. Bu estetik bir görünüm kazandırır. Gizli duvar içi bir drenaj sistemi tercih edin. Çekmeceli açık lavabo ünitesi kurun. Sağ çekmece günlük ürünler için idealdir. Sol çekmece saç kurutma makinesi gibi aletler içindir. Lavabonun üstüne büyük, yarım daire bir ayna monte edin. Bu, banyoyu daha aydınlık gösterir. Orta bir bölme duvar yerleştirin. Dış yüzeyine eşyalar için oyuklar açın. Alt kısmı tıraş bıçağı ve diş fırçası askıları ekleyin. Ürünleri üstte yer alabilir. Ortadaki raf, erişimi kolaylaştırır. Tozsuz ve düzenli görünüm için sürgü kapılar ekleyin. Duvar içine kağıt havlu yerleştirmek için niş açın. Bu, erişimi ve saklamayı kolaylaştırır. Boruları kapatın, ardından duş ürünleri için bölme inşa edin. dört santim derinliğinde eğimli duş alanı oluşturun. Uzun yer süzgeci ile hızlı tahliye sağlayın. Tıkanmaları ve taşmayı önler. Islak kuru alan ayrımı için bölme ekleyin. Gömme rezervuar önceden yerleştirilmelidir. Duvara monte klozet, modern bir görünüm sunar. Üst alanda günlük ürünler için raf ekleyin. Son olarak tek raylı sürgü kapı montajı yapın. Banyonuz artık üç bölmeli fonksiyonel bir dönüşür. Tasarım fikirleri için ulaşabilirsiniz.